Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay alım sistemi satım duyurusu geldi. Yapılan açıklamada Sermaye Piyasası Kurulu uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Fener payları ile ilgili olarak 14 Nisan 2021, yani yarın seans başından itibaren 28 Nisan 2021 tarihli seans sonuna kadar açığa satış ve kredili işlem konusunda dahil edilemeyeceğini açıkladı Borsa İstanbul. Not olarak volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında getirilen tedbirler, pazar değişim ve diğer nedenlerle uygulanacak olan açığa satış ve kredi işlem yasaklarından ve brüt takas uygulamalarından ayrı olarak değerlendirilmesi gerektiğini, ayrıca Sermaye Piyasası Kurulu 11 Şubat 2021 tarihli yapmış olduğu açıklamada Borsa İstanbul AŞ pay piyasalarında ikinci bir duyuru yapılana kadar BIST 50 endeksi dışında kalan payların açığa satışını işleminde yasak olduğunu duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.